Merhaba, ben Lastiklere Fısıldayan Adam. Bugün günlerden pazar. Pazar. Bayrampaşa'ya geldik. Bayrampaşa'da motorun lastiğine cam girmiş. Bahçeşehir ikinci etaba geldik. Peugeot 2008 mi? 2008 galiba bu. Sabah saat 6.30. Şu an Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Herkese merhaba. Bugün günlerden pazartesi akşamındayız. Mahmut Bey gişelere gelmeden hemen öncesinde bir tane Mercedes CLA aracın lastiği patlamış.
Nasıl abi? Çöp abi lastik. Şurası var ya. Şu içe değiyor, şuraya değiyor. Küçük bu.
Ümraniye'ye geldik. Şimdi Citroen C3 aracın kapak o.
Kapak evet.